Arkadaşlar on sekizinci sorudayız. Ufuk proje ödevi için kareli zemin üzerine eş dikdörtgenler yerleştirerek bir e, dijital saat tasarlamış. Ufuk'un ekrana yerleştirdiği kırmızı renkli şerit ledler yanarak saatin kaç olduğunu gösterecek. Bu dijital saat yukarıdaki gibi sekiz otuzu gösterdiğinde ekrana yerleştirilen şerit ledin yanan kısım uzunluğu ne kadarmış? kırk beş santimetreymiş. Bizden ne istiyor? Bu dijital saat dokuz on beşi gösterdiğinde yanan şerit ledin uzunluğu kaç santimetre olur şeklinde bir soru var. Hemen bakalım. Arkadaşlar sekiz otuzu gösterdiğinde sekiz otuzu gösterdiğinde <coughs> kaç tane çubuk kullanmış? Kaç tane kırmızı çubuk görüyorum? Önce ona bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Arkadaşlar sekiz otuzu gösterdiğinde on sekiz tane çubuğum var benim. Peki bu on sekiz çubuğun uzunluğu kaçmış? kırk beş santimmiş. Öyle değil mi? Temizleyeyim şunu bir. on sekiz çubuğun uzunluğu on sekiz çubuk ne kadar uzunluğundaymış? kırk beş santimetre. O zaman bir çubuğun uzunluğunu bulabilir miyim? Hangi işlemi yapmam gerekiyor? Duyabiliyorum sizi. Bölme yapacağız değil mi? kırk beşi kaça bölüyorum? on sekize bölüyorum. kırk beşin içinde on sekiz iki tane var. Niye böyle yazıyor? Anlamış değilim. iki tane var. Ee, o yüzden otuz altı dedik. dokuz kaldı. Ama biliyorsunuz kalanlı bölmede biz devam etmek için ne yaptık hep? Ee, bölüme bir virgül attım. Kalana bir sıfır yazdım. doksanın içinde on sekiz, beş tane var. Yani bir tane kırmızı çubuğumuzun uzunluğu kırk beş santim, pardon kırk beş diyorum. iki buçuk santim, santim imiş arkadaşlar. Şimdi peki saat dokuz on beşi gösterdiğinde kaç tane kırmızı çubuk var? Onu bir bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane kırmızı çubuğum var. O zaman on üç ile benim on üç çubuk diyorum. on üç ile kaçı çarpmam lazım? iki buçuğu çarpmam lazım. on üç ile iki buçuğu çarpacağız. Arkadaşlar şu bölme işlemini sileyim. Hatta hepsini sileyim. on üç ile iki buçuğu çarpıyorum. Eksik basamak olduğu için hemen yukarıya bir tane virgül atıp sıfırını yazdım. beş kere sıfır sıfır, beş kere üç on beş, beş kere bir beş, bir de elde altı, iki kere sıfır sıfır, iki kere üç altı, iki kere bir iki. Topluyorum hepsini.
sıfır, beş, on iki ve bir. Şimdi virgülden sonra kaç tane basamağım var? iki tane. O zaman bir, iki basamak sola gittim. Demek ki saat dokuz on beşi gösterdiğinde bizim bu, e, L E D'in uzunluğu otuz iki buçuk santim olacak. Yani cevabımız B şıkkı. Geldik on dokuza. Ahmet, e, üç yüz seksen santimetre uzunluğundaki bir telin teli uzunlukları oranı dokuz bölü on olacak şekilde iki parçaya bölmüş. E, bu parçaları katlayıp uçlarını birleştirerek kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan bir kare ve bir tane eşkenar üçgen elde etmiş arkadaşlar. Karenin bir kenar uzunluğunun eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna oranını soruyor. Arkadaşlar şimdi dokuz bölü on olacak şekilde iki parçaya bölmüş diyor ya. Yani bu şu demek. Bir parça dokuz veya dokuzun katı bir sayı olacak. Diğer parça da on veya onun katı bir sayı olacak. Bu şekilde üç yüz sekseni bulmanız isteniyor sizin. Şimdi dokuzun katlarını alarak yazdığınız zaman dokuz, on sekiz, yirmi yedi, işte aynı şekilde onun katları. Hatta şöyle diyeyim ben size, direkt dokuzun ve onun, e, onuncu katını alın bakalım neyle karşılaşacaksınız. Hatta şu, öyle de demeyeyim. Arkadaşlar kısa kenarın dokuzla orantılı olduğunu vermiş. Uzun kenarın da onla orantılı olduğunu vermiş. O zaman bu ikisinin toplamı on dokuz etmiyor mu? Yani kısa parça ve uzun parça. E benim elimde üç yüz seksen santimetrelik bir tel var. O zaman üç yüz altmışı, pardon üç yüz sekseni on dokuza bölerek kaçla, e, her bir parçanın kaç santimetre olacağını bulabilirim. Buradan zaten yirmi geliyor. Bu şu demek, yirmi ile dokuzu çarp kısa parçanın uzunluğunu bul yüz seksen. yirmi ile de onu çarp uzun parçanın uzunluğunu bul iki yüz. Zaten şu an topladığınız zaman iki yüz ile yüz sekseni yine size üç yüz sekseni verecektir. Bu parçaları katlayıp uçlarını birleştirerek santimetre cinsinden kare ve eşkenar üçgenler. Arkadaşlar şimdi hangisi mesela iki yüzlük kısım mı kare olacak yoksa yüz seksenlik kısım mı kare olacak diye bir soru düşünebilirsiniz. Ama buradan basit bir yöntemle bile aslında bunu söyleyebiliyorsunuz. yüz seksen üçe bölünen bir sayı. O zaman şöyle diyeceğim tabii ki de yüz seksen kimin, e, çevresi?
Üçgenin çevresi. O zaman iki yüz santimlik yerde mecbur karenin çevresi olacak. Peki karenin çevresini biliyorsam bir kenarını bulmak için ne yapıyorum? dörde bölüyorum. Sonuçta dört tane eşit kareden oluşuyor. O yüzden bir kenarı elli santimdir diyorum. yüz seksen de eşkenar üçgenin çevresini bana gösterdiği için üç tane eşit kenarı var. Eşkenar üçgende biliyorsunuz. O yüzden altmış santimetre olduğunu söyleyebilirim. Ne diyor bana? Karenin bir kenar uzunluğunun üçgenin kenar uzunluğuna oranı. Yani ellinin arkadaşlar altmışı oranını soruyor. Buradan her iki taraf onla sadeleşir. Bu durumda cevap beş bölü altı olarak karşımıza çıkar. Yani A seçeneği. Devam ediyorum. Satranç karşılıklı iki oyuncunun bir şah, bir vezir, iki at, iki fil, iki kale ve sekiz piyon olmak üzere toplam on altışar taşla oynandığı bir oyun. Eylül ile Zeynep satranç oynamaya başlıyorlarmış. Bir süre sonra Eylül bir fil ve üç piyonunu, Zeynep de bir fil, bir kale ve altı piyonunu kaybetmiş. Buna göre Zeynep'in kalan taşlarının sayısının Eylül'ün kalan taşlarının sayısına oranını soruyor. Arkadaşlar Eylül kaç tane kaybediyordu? Neleri kaybediyordu daha doğrusu? Bir fil ve üç piyon. Bir fil ve üç tane piyon sarıyla gösterilen, yani açık renkler. Eylül budur diyorum. E, ikincisi de o zaman yani siyahla gösterilenler kimin olacak? Zeynep'in taşları olacak. Şimdi kimi bulacağım ben? Zeynep'in kalan taşlarının Eylül'ün kalan taşlarının oranını bulacağım. Bakın bunların yerlerini değiştirirseniz, yani ilk söylenen biliyorsunuz oranda en üstte yazılıyordu. Siz yanlışlıkla burada Eylül'ü üstte yazıp Zeynep'i alta yazarsanız oranınız yanlış çıkacak. Ee, o yüzden buna dikkat edin. İlk söylediğiniz her zaman pay kısmına yazılır. Yani üstte yazılır. Şimdi bakıyorum Zeynep'in kaç tane taşı kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane taşı kalmış. sekizi yukarıya yazdım. Eylül'ün kaç tane taşı kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane taşı kalmış. O zaman benden neyi istiyormuş aslında? sekizin arkadaşlar on ikiye oranını istiyormuş. E bunlar bir de sadeleşir arkadaşlar. Kaçla sadeleşir? sekiz ve dördün bölündüğü bir sayı kim vardır? En yüksek olarak dörde bölünür bu ikisi. Dolayısıyla sekiz bölü dört iki, on iki bölü dört de üçe eşittir. Demek ki bu oran iki bölü üç, yani A seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bir sonrakinde de dördüncü ünitenin beceri temelli testlerini çözmeyi düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.